Botulinum toksini son yıllarda oldukça popüler olan bir uygulamadır. Estetik olarak uygulanabilir veya terapötik olarak uygulanabilir. Estetik amaçlı botoks uygulamalarında daha çok yaşlanma karşıtı olarak değerlendirebiliriz. Terapötik olarak da terlemeye karşı yapılabilir veya diş sıkmaya, işte bruksizm denilen hastalığa, hastalığa karşı yapılabiliyor. Ee, yaşlanma karşıtı botoks uygulamalarında, yani estetik botoks uygulamalarında yer çekiminin etkisiyle, işte e, genetik faktörlerin etkisi, cilt yapısı, bunların etkisiyle cildimiz e, aşağı doğru sarkmaya başlar. Aslında buradaki kaslar da işin içindedir ve bu kaslar olması gerekenden fazla kasılarak cildi yaşlandırır. E, botulinum toksinini uygulayarak bu kasların e, kasılmasını önlemiş oluyoruz. Yani bir çeşit o kasları açmış oluyoruz. Herkes zannediyor ki yaşlandıktan sonra bu botulinum toksini yaptıralım. Halbuki durum öyle değil. Yani gençken bu işi yaptırmaya gerek yok diyemeyiz. Çünkü botulinum toksinini ne kadar erken kullanırsak yaşlanmamız da o kadar geç olacaktır. Çünkü kırışıklığı ya da kasların kasılmasını engellemiş olacağız. O yüzden yaşlanmayı beklemeye gerek yok botulinum toksini uygulamak için. Genellikle yüz bölgesine, üst yüz bölgesine uygulamayı tercih ediyoruz. Alt yüz bölgesi için dolgu uygulamalarını tercih ediyoruz. Üst yüz bölgesinde kaşların arasında alın bölgesine, kaz ayakları bölgesine uygulayabiliyoruz. Bazen bazı hastalarımızda olduğu gibi tavşan çizgilerine uygulanabiliyor.